2, 1, başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca Boca oynuyoruz ve burada şimdi adama çirkin yemekler yapacağız. Gördüğünüz gibi ben bir tane çirkin yemek yaptım. Bunun üstüne bir sürü şeyler ekledim. Adam yedi.
Toka Kitchen.
Şimdi gördünüz mü? Sevmedi. Şimdi bunu içecek. Bunu beğendi. Siz de bu oyunu koyabilirsiniz istiyorsanız.
İsmi ne?
İsmi Toca Kitchen 2.
Kitchen.
Toca Kitchen 2. Şimdi burada böyle yapacağız. Sonra da böyle yapacağız. Şimdi böyle. Şimdi oldu. Azıcık bir şeyler. Ketçap ekleyelim. Ketçap ve mayonez ekleyelim. Acı ekleyelim. Bu neyse artık bilmiyorum. Bu da siyah toz. Siyah toz galiba. Limon. Böyle. Ve bitti. Yanına bir tane meyve suyu yapmamız lazım. Brokoli meyve suyu su. İş. Baksanıza.
Hı.
Yiyecek. Beğenmedi. Kendini yere attı. Sıcak olduğunu hissetti. Sıcak, sıcaktı. Bunu beğenmediyse et suyu yapalım. Et su. Yok. Ha tamam. Et su yok. <laughs> Et suyu yaptık gençler.
Hı.
Şimdi de
Evet.
ananas. Ananas ve ananası keselim. Kesek, kesek, kesek.
Böyle. Böyle. Şimdi azıcık limon ve acı böyle yapacağız gençler. İğrenç bir yemek, beğenmediği bir yemek yapacağız.
Beğenmemesi mi lazım?
Evet, beğenmemesi lazım. Beğenmedi. Şimdi ananası yesin. Yemiyor. Yemiyor. Aa, bir yanlış bir şey yaptım gençler. Bu oyunu bitirdik. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Biz 3 tane oyun oynayacağız bugün. Özür dilerim söylemediğim için. Sürpriz olsun size. Şimdi uzay...
Şimdi bu videoyu bitirelim. Diğerini yenisini çekelim mi?
Evet. Sonra bu video bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Sizi öpüyorum. Bye bye. Bu video çok güzel oldu. Bak, like atın. Ben 1 milyon olmak istiyorum. Hadi görüşürüz.